Cadıyı da şuradan çıkalım. Şimdi Valkür üstüne falan atar. Hemen Valkür de olsun atayım. Hemen Valkür gel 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 gel. Babasının günü gel. Tamam, Valkür'ü de koyduk. Pek bir sıkıntımız yok şu an. Şöyle bir tomruk. Ya o olmadı ama ya. Vallahi olmadı ya. Öldür şunları ya. Saldırın lan. Benim P K yaşıyor. Amına koyayım ben böyle oyunun anasını s- Aldık kuleyi de yani. Çok sinir oluyorum artık. Herkes de mega oynuyor ya. Deste mi yok, kart mı yok amına. Bir de hiç alakasız kartlar atıyor ya, insan ona sinir oluyor ya. Koca sezon bitti diye Furkan şeyin videosu geldi de. Anasını siktiğim kuleye atladı lan. Bak bile yani aldık mı? Aldık aldık. Böyle deste mi oynanır yani ya? Hiç kusura bakmayın arkadaşlar ya. Karşı taraf kusura baksın amına.